Altın Portakal ellinci yılını kutluyor. Sanatçılar ve yöneticilere göre başarının sırrı Antalya halkının desteği.
Antalya, güzel Antalya. Antalya'ya umutlu, aydınlık günler ama hep elli yılın üzerinde, elli yılı geçecek Altın Portakallı sinema festivalleri diliyorum. Bu kadar sahip çıkan insanına, filmine, sanatına, Altın Portakalına gerçekten görülmemiştir.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın, Antalya halkının festivaline sahip çıktığını vurguladı.
Önce ben de Ulusal Kanal seyircilerini buradan selamlıyorum. Ee, gerçekten çok mutluyum. Ee, ellinci yılda Antalya e, sanatçılarını çok güzel kucakladı. Yani kortejde on binlerce kişi vardı dersem hafif kaçar. Bu bir noktada Antalya halkının e, kültüre ve sanata vazgeçilmez bağlılığını ve aynı zamanda sinema sanatını, sinema sanatçısını, özellikle Yeşilçam sanatçısını ne kadar coşkuyla kucakladığını gösterir.
Oyuncu Gülsen Tuncer, Altın Portakal Festivali'nde halkla sinemanın iç içe olmasına dikkat çekti.
Görüyoruz. Biraz önce sanatçı kortejindeydim. Halkın e, sanata, sanatçılara, sinemaya, yani ulusal sinemamıza coşkusu muhteşem. Halkla sinemanın böylesine buluştuğu e, ben başka festival e, duymadım. Bu sıcaklıkta, bu yakınlıkta.
Antalya Kültür Sanat Vakfı Başkanı Tufan Dağıstanlı ise hedef yüzüncü yıl dedi.
Mutluyuz. Antalyalı e, bu festivali yüzüncü yıllara da taşıyacağına eminim. Bazı arkadaşlarımızla sohbetimiz sırasında bu e, birinci elli yılı kapattık, ikinci elli yılın e, başlangıcı diye değerlendiriyoruz. Böyle bir slogan oluşturuyoruz.
Festivalin güzelliğine dikkat çeken oyuncu Erkan Cansa, tiyatronun festivale dahil edilmesini teklif etti.
Bu, bu tam bir festival ama bunun yanına ben gönül ister ki, gönül ister ki bu sinemanın yanına bir de tiyatro olsun. üç beş oyun gelsin İstanbul'dan. Burada sahneler olsun. Ne bileyim, gönlümden öyle geçiyor işte. Devlet tiyatrosu sahnesini versin. Orada oynansın. Parklarda oynansın.